Tefal seramik kontrol ürünlerini kullanarak közlenmiş patlıcan çorbası yapmak için önce soğan ve sarımsağı doğrayın. Tefal seramik tenceresine tereyağını koyun. Doğradığınız sarımsak ve soğanları tencereye ekleyin ve pembeleşinceye kadar soteleyin. Közlenmiş patlıcanları ilave edin ve sotelemeye devam edin. Bunu yaparken metal ya da tahta karıştırıcılar kullanabilirsiniz. Böylece tencerenizin çizilmesinden korkmadan rahatça karıştırabilirsiniz. Daha sonra tavuk suyu, kimyon, tarçın ve kırmızı biberi ilave edip kaynatın. Kaynadıktan sonra altını kısın ve beş altı dakika kapağı kapalı bir şekilde kaynatın. Çorbayı ateşten alıp el blenderıyla püre haline getirin. İstenilen kıvamı yakalamak için ilave su veya tavuk suyu kullanıp kıvamı açabilirsiniz. Kremayı ekleyin ve iyice karıştırın. Tuz, karabiber ilave edin. Közlenmiş patlıcan çorbasına maydanoz ve frenk soğan serpiştirip servis yapabilirsiniz. Afiyet olsun.